Bazı insanlarda gerçekten kıtlık, yani sığırlık demek istemiyorum, <laughs> kıtlık demek istiyorum ama bir yandan da sığırlık demek istiyorum. Haşo ne demek bilmiyorum. İnşallah kötü bir şey değildir. Artık YouTube kanalımızın da bir delisi var. <laughs> Yani bu kafa yapısı nereden geliyor, nasıl geliyor, bu kafaya nasıl erişiyorsunuz? Ben gerçekten anlamıyorum.
E-ticaret gönderilerinizi güvenle taşır. Shipbu, Tuğer Akkaya ile soru cevabı sunar.
Bu hafta soru cevap videolarıyla devam ediyoruz. Çok güzel sorular var yine. Büyük bir zevkle ve heyecanla bu soruları cevaplayacağım ve size de çok faydası olacağına eminim. Şimdi Deli Apti yazmış. Böyle şeylere inanmayın. Önemli olan ne kadar satış yaptığın değil, ne kadar kazandığın. Bunlar Trendyol'un adamı, amaçları satıcıları Trendyol'a kul köle yapmak. Parayı Trendyol ve kargo firmaları ve muhasebeciler kazanıyor. Satıcılara bir şey kalmıyor. Gidin kendi sitenizi kurun ve reklamını çıkın, daha çok kazanırsınız demiş Deli Apti. Artık YouTube kanalımızın da bir delisi var. <laughs> Şaka bir yana. Evet, yazdığınız konuda kendinizce haklı olabilirsiniz ama kaçırdığınız bir nokta var. Birincisi, kendi sitenizi açtığınızda ne kadar büyük bir fayda sağlayabileceksiniz? Ne kadar fazla insana web sitenizi duyurup alışveriş yapmaları konusunda ikna edebileceksiniz? Siz mesela kendiniz bir müşteri olarak ahmet.com'dan, yani herhangi bir web sayfasından alışveriş yapabiliyor musunuz? Yaparken 40 kere düşünmüyor musunuz acaba güvenli midir değil midir diye? Şimdi Trendyol, hepsiburada, Amazon, yani bunlar Türkiye'de ve dünyada artık ismi bilinen, tanınan platformlar. Ve müşteri psikolojisinde şu vardır her zaman için. Ben bir sorun yaşarsam platform benimle iletişim kurar ve benim problemimi çözer. Değil mi? Yani biz müşteri olarak kendimizi garanti altına alınmış hissederiz. Yani sokak arasında bir yerden iPhone alır mısınız? Ne yaparsınız? Gidersiniz Gürgençlere ya da bir ismi bilinen bir Apple mağazasına gidersiniz. Oradan alışveriş yaparsınız. Tutup da sokak arasındaki bir mağazadan iPhone almazsınız. İşte siz kendi web sitenizi açtığınızda müşteriye bu güveni nasıl vereceksiniz? Çok zor iş. Yani pazarlaması ayrı, tanıtımı, işte insanlara güven verme, ödeme altyapısı, yazılımı vesaire derken zaten astarı yüzünü geçecek. O yüzden pazar yerlerinde satmak her zaman daha iyidir. Evet, komisyonlar yüksek değil mi? Yüksek. Yani kargo bedelleri vesaire, iadeler. Bunlar sizin web sitenizde de olacak. Belki komisyon ödemeyeceksiniz ama Trendyol'a, Hepsiburada'ya, Amazon'a ödediğiniz komisyonun çok çok daha fazlasını gidip kendi web sitenize reklam için harcayacaksınız ve aynı satışı yapamayacaksınız. Aynı etkiyi yaratamayacaksınız. Çok uzun vadeli bir iş bu kendi web sitesiyle satış yapmak. O yüzden bir kere Trendyol, hepsiburada, Amazon, pazar yerleri kısaca bence her zaman bir satıcı için en ideal platformlar. Kendinizi buna göre şekillendirmeniz gerekiyor. Şimdi burada söylediğiniz şey, bunlara inanmayın. Önemli olan ne kadar satış yaptığı değil, ne kadar kazandığı. Doğru. Yani önemli olan ne kadar satış yaptığın değil, ne kadar kazandığın belki.
Ama bunu da bir yatırım olarak düşünmek gerekiyor. Biz satış yaparken tamamen para kazanmaya her zaman odaklanmıyoruz. Müşteri kazanmaya, yorum kazanmaya, kategoride veya anahtar kelimelerde yukarıya çıkmaya odaklanıyoruz. Bu da bir yatırımdır. Bu da geleceğe yapılan bir yatırım olduğu için gelecekte para kazanmanızın yolunu açmaktır aslında baktığınız zaman. Katılıyorum ama eksik. Bunlar Trendyol'un adamı, amaçları satıcıları Trendyol'a kul köle yapmak, işte parayı kargo firmaları, Trendyol vesaire kazanıyor. Şimdi Trendyol'un adamı diye bir şey yok. Neden yok biliyor musunuz? Buraya gelen satıcılar, bizim istifade ettiren fikirlere konuk olan e-ticaret yapanlar, girişimciler ki sadece e-ticaret yapanlar gelmiyor. Buraya yeri geldi belediye başkanı geldi konuştu. Yeri geldi işte teknoloji, teknoparklarda teknoloji geliştiren yazılım firması sahipleri geldi. Buraya aslında üreten, sadece ürün olarak düşünmeyin. Teknoloji üreten, fikir üreten, girişimcilere faydalı olabilecek herkes geliyor. Tabii gelmeden önce biz onları mutlaka kontrol ediyoruz. Gerçekten böyle bir şey var mı? Gerçekten bu satışları yapmış mı? Bunu elde edebilmiş mi? Bunu tabii ki kendimiz teyit ediyoruz kendimizce. Dolayısıyla teyit etmediğimiz kimse buraya gelmiyor. Yani burada kimse kimsenin adamı değil. Kimse Trendyol ya da Hepsiburada vesaire bize bu videoları çekmek için para ödemiyor. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruyu Mustafa Bey yazmış. Hangi videomuza yazmış? 6,5 dolara ürettir, Amazon'da 45 dolara sat isimli videomuza bir yorum yapmış. Demiş ki videoyu izlemedim ama bu başlıklar artık mide bulandırıp çoluk çocuk eğlendiriyor demiş Mustafa Bey. Şimdi tabii bu başlıklardan kastı neymiş? Bakalım bir daha. 6,5 dolara ürettir, Amazon'da 45 dolara sat. Neden mideniz bulandı Mustafa Bey? Yani 6,5 dolara bir ürünü ürettirip 45 dolara Amazon'da satabiliyor olmak mide bulandırıcı mı? Yani siz ne yapmak istiyorsunuz? 45'e ürettirip 6,5 dolara mı satmak istiyorsunuz? Yani eğer öyleyse tamam, haklısınız. O zaman siz onu yapın. Ama açıkçası biz ticaret yapıyoruz. Ticaret yaptığımız için de ne kadar aza ürettirirsek, ne kadar ekonomik bir fiyata ürettirirsek, ne kadar karla satarsak bizim için o kadar iyi. Öyle değil mi? Yani bu işin matematiği farklı bir matematik mi? Lütfen beni düzeltin eğer yanlış düşünüyorsam. Şimdi tarif defterimden bir soru, bir mesaj gelmiş. Demiş ki önce hangi videoya sorduğunu söyleyeyim. Etsy'de çok satan ürün stratejisi başlıklı videomuza bir mesaj göndermiş, yorumda bulunmuş. Etsy'de bu ürünü Printify'da tasarladığımızda kargo durumu nasıl olacak? Satıcıya yaptırıp o şekilde mi kargoluyoruz? Bu konuyla ilgili bilgi verebilir misiniz demiş. Tarif Defterim isimli YouTube'da bir kullanıcımız, izleyicimiz bu soruyu sormuş. İlk olarak şunu söyleyeyim. Bütün videoların altına yapılan yorumlarda ben gerek mesaj yazarak, mesaj yazamadığım noktada da bu soru cevap videolarında cevap vererek yanıtlamaya çalışıyorum. O yüzden sorularınız varsa ister bu videoya ister diğer videolara yorum yazarsanız memnuniyetle ben ya buradan ya da mesaj yazarak, yorum yazarak mutlaka sorunuza cevap vereceğim. Bunu unutmayın, bir hatırlatma yapayım. Etsy'de ürün satarken Printify'da tasarladığımızda kargo durumu nasıl olacak? Adım adım gidelim. Şimdi ilk olarak Printify üzerinden bir ürünü Etsy üzerinde pazarlıyorsanız eğer, Printify ile Etsy mağazanızı birbirine bağlarsanız Etsy'de sipariş geldiğinde Printify üzerinden siz Oradaki üreticiye, Printify'daki o ürünü üreten üreticiye sizin müşterinize kargolamasını sağlıyorsunuz. Dolayısıyla burada kargo ile siz uğraşmıyorsunuz. Oradaki üretici kendisi yapıyor ki verdiği fiyatlar zaten kargo dahil fiyatlar oluyor. Satıcı burada bütün her şeyi hallediyor, kargoyu. İadeyi de kendisi yönetiyor. O yüzden siz bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sadece pazarlamaya odaklanıyorsunuz. Evet, diğer soruya geçiyorum. Yine 6,5 dolara ürettir, Amazon'da 45 dolara sat isimli videoya gelen bir yorum var. ML5406 isimli izleyicimiz yazmış. Ne demiş? Aynı ürün Amazon'da 19 dolara satan var. 6,5 maliyet artı kargo artı Amazon komisyonları artı depo ücreti artı kırılan bozuk çıkan eşittir battık demiş. Sonra da gülücük koymuş kullanıcımız. Şimdi biz burada ürünü analiz ettiğimizde bu ürünü 45 dolara satanlar olduğunu gördük. Şimdi biz analizi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Amazon'da bir ürün satarken bu ürünü ya 5 dolara da satan var, 50'ye de satan var ama ben 5 dolara niye referans alıyorum kendime? Niye 50'ye alıyorum? Çünkü Amazon öyle bir platform ki dünya genelinde burada alışveriş yapan insanlar gerçekten ihtiyacı olan ürüne çok fazla fiyatına bakmadan alabiliyorlar. Yani ben 45 dolara satan bir satıcıya baktığımda ve bu satıcı ayda 1000 tane 1500 tane bu ürünü satıyorsa eğer ve aldığı müşteri yorumuyla bir memnuniyet yaratmışsa yanında 19 dolara satan 10 dolara satan diğer rakipleri olmasına rağmen halen satış yapmaya devam eder. Amerika'yı, Avrupa'yı, Kanada'yı Türkiye ile karıştırmayın. Türkiye'de bu böyle olmayabilir. Trendyol'da hepsiburada da siz bir atıyorum bir tablet kılıfı alacaksınız mesela şu kılıfı alacaksanız bunun bir markası yoksa no name ya da kendisi üretici, satıcı kendi markasıyla bu ürünü satıyorsa bu ürüne bir değer yaratmak için dilediği fiyatı verebilir. Dilediği fiyattan bu ürünü satabilir ama en ucuza satan Türkiye'de, Türkiye için konuşuyorum, her zaman daha çok satış yapar. Ama Amerika için, Avrupa için aynı şey geçerli değil. Çünkü orada bambaşka bir denklem var. Orada müşteri portföyü daha da başka. O yüzden Amerika'yı, Avrupa'yı Türkiye ile karıştırmayın bu konuda. Yoksa zararlı çıkarsınız. Her zaman için, her zaman için kar edebileceğiniz ürünlere odaklanın ki biz de her zaman yılların deneyimiz, yıllardır bu işi yapıyoruz sonuçta. Her zaman buna odaklanıyoruz. Trendyol'da 3 ayda 20.000 adet ürün ihracatı yaptı isimli videomuza Artirum isimli YouTube izleyicimiz bir yorum yapmış. Demiş ki tesettür giyim en çok kar marjı olan sektör demiş. Bu konuya hem katılıyorum hem katılmıyorum. Niye? Çünkü biliyor musunuz, tesettür giyim aslında işi bilene karlı. Yani ben işi bilmiyorsam tesettür bir ürünü bir üreticiden ya da bir aracıdan satın alıp üzerine kar koyup satmaya çalışıyorsam çok karlı olmaz. Ama üretebiliyorsak, bakın bu her ürün için geçerli. Tesettür evet ekstra bir karlıdır. Çünkü Arap ülkeleri Trendyol üzerinde mikro ihracatla mantıklı bir şekilde satış olabilir. Ama kar edebiliyorsak her ürünün üreticisi her zaman çok kazanır. Ama tesettür özellikle Türkiye artı MENA bölgelerinde her zaman çok karlıdır. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Bu hangi videoya gelmiş? Etsy dijital ürün satışı nasıl yapılır başlıklı Videomuza bir yorum gelmiş. Kur'an yazmış bu yorumu. Abi şimdi Türkiye'de hesap açtık ve Avrupa'ya, Amerika'ya satış yapmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Şimdi bu video tabii ki Etsy ile alakalı bir videoydu. O yüzden ben sorunuzu Etsy özelinde cevaplayacağım. Tabii aynı zamanda Amerika özelinde de birkaç tane yorumum olacak. Amazon üzerinde de yorumum olacak. Şimdi Türkiye'de hesap açtığınızda Etsy'de satış yapıyorsanız, ben Tuğer Akkaya, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak gittim Etsy'de hesap açtım ve bir ürün satıyorum. Kol saati kılıfı satıyorum ya da kol saati kordonu satıyorum. Türkiye'den müşteriye kargoluyorum. Bunun hiçbir sakıncası yok. Burada vergisel durumlar söz konusu. Niye? Çünkü ben malı Türkiye'den gönderdiğimde KDV'siz olarak satışını yapıyorum. Amerikalıya, İngiliz'e, dış devletteki bir kişinin üzerine fatura keserek bu malı satıyorum. Üzerine karımı koyuyorum. Para Türkiye hesabıma geldiğinde de KDV zaten ödemediğim için ne yapıyorum? Gelir vergisine tabi oluyorum. Gelir vergisi ödüyorum. Bu güzel bir iş modeli. Kötü değil. Amerika'da şirket kurarsanız eğer, Amerika şirketiyle bu işi yaparsanız burada malı tabii ki Amerika şirketinize satarsınız ve varlığınızı Amerika Etsy üzerine tutarsınız. Bunun bir avantajı var mı? Var. Nasıl bir avantajı var? Etsy Payments'ı işte Amerika'da kullanırsınız, PayPal kullanırsınız, müşteriye daha fazla güven verirsiniz, ödeme almanız daha güvenli olur. Döviz kurundaki dalgalanmalardan etkilenmezsiniz. Döviz neyse 30 dolara mı sattınız? 30 dolar direkt Amerika banka hesabınıza yatar. Çok büyük avantajlar yaşarsınız. Gelir vergisinden de kar edebilirsiniz. Bu tartışılmaz bir gerçek. Burada karar size kalmış. Ama Amazon için soruyorsanız bu soruyu, mesela Amazon için soranlar da var. Ben kesinlikle Amazon'da satış yapıyorsanız, özellikle Amerika'ya satış yapıyorsanız Amerika şirketi kurulmasını tavsiye ediyorum. Ödeme almak daha güvenli, komisyonlar daha mantıklı ve daha hızlı ödeme alıyorsunuz ve kur farkından etkilenmiyorsunuz. O yüzden Amerika şirketi her zaman çok büyük avantajı beraberinde getiriyor. Şimdi gelelim bakalım başka sorumuz var mı diye. Trendyol'da haftada 200.000 TL kazanıyorum videosuna Güven Bey'den bir yorum gelmiş. Altına bubble mı? Tam okuyamadım. Başka bir izleyicimiz yorum daha yapmış. Yorum silsilesi şöyle. Önce Güven Bey demiş ki 200.000 TL Ciro Bey, 200.000 TL kazanmak aynı şey mi? Haşo demiş. Haşo ne demek bilmiyorum. İnşallah kötü bir şey değildir. Altına Bubble isimli izleyicimiz de demiş ki adam eğitim setinin reklamını yapıyor ya işte gaza gelmen guzum demiş. <laughs> Bak gelmen guzum kısmını anladım, onda sıkıntı yok. Şimdi 200.000 TL ciro ile 200.000 TL kazanmak aynı şey mi? Önce şuna bir yorum yapalım. 200.000 TL ciro ile 200.000 TL kazanmak aynı şey değil. 200.000 TL ciro demek aslında ben bir malı sattım ve bu satmış olduğum mal bütün her şey dahil. Amazon komisyonu, işte platform komisyonları, kargolar, yaktığım elektrik, her şey bunlar bir cirodur değil mi? Ben buradan ne kadar kar ettim? 20.000 TL mi? 30.000 TL mi? İşte bu benim cebime giren paradır. Buradaki kazançtan kastedilen şey zaten videoyu izlediyseniz, eğer videoyu izlediniz mi bilmiyorum. Merak edenler baksınlar videoya. Burada kazançtan kastedilen şey oluşturulan değer. Yani ciro ve karlılık olarak ayırmamak gerekiyor. Burada çünkü bir şeyin yarışını yapmıyoruz ki. Biz burada neyin yarışını yapıyoruz? 200.000 TL ciroya 100.000 lira kar ettiğimin yarışını mı yapıyoruz? Yoksa 200.000 TL'lik bir değer yarattığımın yarışını mı yapıyoruz? Neyin yarışını yapıyoruz? Burada önemli olan şey Ticarette özellikle yeni başlayanlar, bakın bu videoyu izleyince daha iyi anlarsınız. Yeni başlayanlar için burada önemli olan şey değer yaratmak. Siz ne kadar bir değer yarattınız? Listeniz ne kadar yorum kazandı? Ne kadar kişi bu ürünü favoriye ekledi? Ne kadar kişi bu ürünü ikinci ay tekrar satın almak için mağazanızı ziyaret edecek? Ne kadar kişi bu ürünle ilgili size soru sordu? Bunların hepsi bir kazançtır. Eğer bu kazançları elde ediyorsanız, eğer bu kazanımlar cebinize giriyorsa bunları para kazandım olarak görmeyeceksiniz. Bunları bir sonraki sezonda, ki yeni başlayanlar için söylüyorum, bir sonraki sezonda ben bunu nasıl nakit bir kâra dönüştürürüm, nasıl para kazanır hale getiririm ve bu işi %10, %20 büyütmek için neler yapmalıyım? Buna odaklanmanız gerekiyor. O yüzden kazançla kârı, hatta ciroyu birbirinden burada ayırmak gerekebiliyor ama tabii net sorduğunuz için söylüyorum. Ciro ile kazanç elbette aynı şey değil. Altına yorum, adam eğitim setinin reklamını yapıyor ya işte gaza gelmen guzum demiş. <laughs> Güzel söylemiş. Gaza gelmeyin tabii ki. Gaza gelmek kötü bir şey. Çünkü gaz nedir biliyor musunuz? Gaz birden çıkar, söner gider. Değil mi? Bitti. Gazın devamı nerede? Yok. Ama bunu sürdürülebilir yapmak istiyorsanız, sürekli bir akar hale getirmek istiyorsanız gazla uğraşmayın. Bu o su olmalı. Aksın. Durmadan aksın. Sürdürülebilir olsun. Bugün satın, yarın satın, 10 yıl sonra satın, hep satın. 20 yıl oldu e-ticaret yapıyorum. 20 yıl önce yaptığım işleri hala yapıyorum. Bir sürdürülebilirlik var değil mi? Bu YouTube kanalı 2019'un başından beri hala video çekiyor. Bir sürdürülebilirlik var değil mi? Bakın sürdürülebilirlik burada çok önemli. Gaza gelmek, anlık bir heves bizi mahveder, yok eder. Eğitim alma kısmına hiç değinmiyorum. Yani artık zaten beni tanıyan, bilen biliyor zaten. Yani eğitim seti satmak, yani bunlar çok ucuz şeyler, anlatabiliyor muyum? Yani daha büyük resme odaklanmak lazım. Daha büyük resmi görmek lazım. Şimdi bu ürün ile bir haftada zirveye çıkabilirsiniz isimli videomuza gelen Deniz'den gelen bir yorum. Uzun bir yorum var. Hemen okuyalım yorumunu. Demiş ki Tuğer Bey, atladığınız bir konu var demiş. Alibaba sayfalarda yazılanların çoğu yanlış olabiliyor. Satıcıya sorulduğunda salağa yatıp güncellemeyi unutmuşuz diyorlar. Bu şekilde yapmalarının tek sebebi birbirleriyle kontak kurup satışı bitirmek. Pildeki sıkıntı genelde %99 ürün hava kargo ile gerçekleşse yaşanıyor. Mercimek kadar pil dahi olsa gümrük mevzuatında batarya diye geçtiği için fiyat şişiyor. Pili Tahtakale'den çok daha uyguna temin edebilirsiniz. Buraya yazmadan önce denemek için 100.000 adet fiyat sordum. 1.25 fiyat verdiler. 80.000 adet 0.50 fiyatınız var dedim. Özellikle Dongguan firmalarına çok dikkat edilmesi gerekiyor. Tahtakale satıcılarına benziyorlar demiş. Firmaların merkezleri %90 Shenzhen, üretim fabrikaları genelde Dongguan'dır. Kısacası yazılanlara itibar etmeyin. Satıcıyla direkt muhatap olun, sorun. Tuğer Bey sayesinde bu firma beleşten birçok müşteri kazanmış oldu dedi. Bu ürün hangisiydi? Tam hatırlamaya çalışıyorum. 50 sente bu ürün yok satıyor ürünü. Evet. Şimdi şöyle, tabii ki Alibaba'da girdiğiniz zaman listede Fiyatlar yazar. 0-50 adet arası 3 dolar, 80 bin adet üzeri 50 sent. Şimdi burada bazı Alibaba satıcıları dediğiniz gibi çok haklısınız. Size gel gel yapmak için bir fiyat veriyor. Sonra diyor ki örnek veriyorum eşofman takımı bakıyorsunuz. Eşofman takımının fiyatını yazmadım ki oraya diyor. Onun işte düğmesinin fiyatını yazdım diyor. Ya burada bir üç kağıt yapıyorlar ama hepsi değil. %2, %3. Ya buna her zaman denk gelmezsiniz, merak etmeyin. Denk geliyorsanız zaten alternatif çok fazla var. Gidin başka yerden alın. İlla oraya bence tutunmayın. Hava kargoda pilin problem yaşama durumu ve kargonun fiyatının şişme durumu maalesef var. Ama Tahtakale'den pili bulup ürünü de Çin'de yaptırıp iki ürünü birleştirmek çok daha maliyetli olur. O yüzden mecbur pilli ürün yapıyorsak Çin'den göndermekte fayda var. Şimdi diğer soru, videomuza gelen bir soru nedir bu? Yanlışlıkla 10 milyon dolar yatırım aldım videosuna, şu meşhur videomuz, <laughs> oraya gelen bir soru. Hamza Bey yazmış. Demiş ki küçük düşünceler büyük hayaller. Kadının en büyük hayali oluşturduğu markayı satabilmek. Bu zihniyet her zaman global köle olmaya mahkum. Bakın ben mi acaba yanlış okudum? Bir daha okuyalım. Kadının en büyük hayali oluşturduğu markayı satabilmek. Bu zihniyet her zaman global köle olmaya mahkum. Ya burada bir değer yaratmaktan bahsediyoruz Hamza Bey. Kadının en büyük hayali kendi oluşturduğu markayı satabilmek. Bundan daha doğal ne var? Burada global köle olmakla ne alakası var? Asıl global kölelik nedir biliyor musunuz? Başkasının işini, başkasının markasını satmaktır. Burada bir inovasyon yaratmış. Doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü, orası önemli değil. Sonuçta bir şey yapmış değil mi? Bir şey üretmiş. Ülkeye faydalı olabilecek bir model geliştirmiş. Daha sonra bu faydalı olabileceği modeli bir ürün haline getirip bunu satıyor. Bunda global kölelikle ne alakası var bunun? O zaman siz bahçenize ürettiğiniz, yetiştirdiğiniz domatesleri gidip pazarda satmayın mesela, değil mi? Tarım olmasın, hayvancılık olmasın. İnekleri sağıp sütünü yoğurt yapıp satmayın o zaman. Global köleye mahkum olursunuz o zaman, değil mi? Çok saçma. Yani bu kafa yapısı nereden geliyor, nasıl geliyor, bu kafaya nasıl erişiyorsunuz? Ben gerçekten anlamıyorum. Yani bazı insanlarda gerçekten kıtlık, yani sığırlık demek istemiyorum, <laughs> kıtlık demek istiyorum ama bir yandan da sığırlık demek istiyorum. Yani bu kafa yapısındaki bu kıtlık neden böyle? Neden kafayı açmıyorsunuz? Neden zihni açmıyorsunuz? Neden çok böyle başka şeylere kafalara takıyorsunuz? Takmayın ya. Bu çok basit bir konu. Üret, ürettir, sat. Bu kadar. Bunda ne siyasi bir şey var, ne başka bir şey var. Yakında Illuminati falan diyen de çıkacak zaten. Yani dolayısıyla ticaret yapmak istiyorsanız bu kadar bulanık bir kafaya sahip olmamanız gerekiyor. Üretmeye odaklanın, ihracata odaklanın. Bu ülkenin topraklarında üretiyorsanız ne ala, çok güzel. Ülkede dolar kazanmış olur. Üretemiyorsanız da yapacak bir şey yok. Çin'de ürettirin, fark etmez. Sonuçta burada fark eden şey sizin sağladığınız katkı. Ama sonuç itibariyle siz bir değer yaratıyorsunuz ve bu değeri gidiyorsunuz yurt dışına pazarlıyorsunuz. Bundan güzel iş var mı? Bence yok. Evet, bu haftaki soru cevabının da sonuna geldik. Ben sorularınızı büyük bir merak ve heyecanla bekliyorum. Lütfen bu videonun altına sorularınızı yazın. Diğer videolarda yazabilirsiniz, fark etmez. Ben memnuniyetle soru cevap haftalarında sizin sorularınızı elimden geldiği kadar tek tek yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.